İsmet ekmek yiyor. Afiyet olsun İsmet. Güzel mi? Bak bakayım bana. Güzel mi? Bana da verecek misin bana da? Bana da verecek mi ekmek? Aa, al al tut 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 tut. Ben de az bir şey aldım. Aa. İsmet. İsmet ne izliyor bakalım hemen. Ne izliyorsun İsmet? Bakalım. Horon mu izliyorsun? Kemençe mi izliyorsun? İsmet üşümüş mü? Soğuk mu ya? İsmet çok mu soğuk? Buraya bak bakayım, buraya bak, buraya bak. Wow. İsmet.
D.
Değil ne ya? Ya bırak bakayım onu, bırak. Kulak kulak kulak. Bu ne? Bu ne? Yanak. İsmet bu ne? Bu ne? Saç. Bakayım ne diyorsun? Bu ne? Bu ne? Burun. Bu ne? Bu ne? Göz. Bu?
V.
Yanak. Bu? Ne bu? Ne? Kulak. De bakayım ne? Bu? Bu? Bu ne?
Kale.
Parmak. Bu? Bu? Bu ne?
Kapı.
Dudak. Dudak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu, bunlar ne? Bunlar ne? Diş. Bu ne?
Kara.
Kaş. Haydi izleyelim. İsmet öpücük yolla. Öpücük yolla. El salla. İsmet. İsmet öpücük yolla. El salla böyle öpücüklü. Bay bay. Bir daha bir daha. Bay bay.